Bugün beraberce çiğ börek yapalım. Bazı yörelerde bu çiğ böreğe el böreği de diyorlar. Şimdi ben önce bir su bardağı ılık su alıyorum. Daha sonra yarım yemek kaşığı kadar tuz kullanacağım. Bir yemek kaşığı kadar kuru maya kullanıyorum. Böreğimin daha çıtır olması için bir yemek kaşığı kadar elma sirkesi kullanıyorum. Bunları iyice karıştıralım. Bir su bardağı ılık su daha ilave ettim. Son kez karıştırıyorum. Hamurumu yapmak için önce üç bardak un kullanacağım. Bir su bardağı un daha kullanıyorum. Toplamda dört su bardağı un oldu. Şimdi artık hamurumuzu istediğimiz gibi yoğurabiliriz. Evet, hamurumuz ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi ben bu hamurumu yarım saat dinlendireceğim. Üzerini kapatıyorum. Şimdi yapacağımız böreğin iç harcını yapıyorum. Bunun için dört yüz grama yakın az yağlı bir kıyma kullanıyorum. İnce doğranmış bir kuru soğan kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Hamura tuz kullandığım için bir çay kaşığı kadar da tuz burada kullanacağım yine. Ve bu iç harcımızı karıştıralım. Kıymalı yapacağımız böreklerimizin iç harcını yan tarafa alarak peynirli yapacağımız böreklerin iç harcını yapmaya başlayayım. Şimdi böreklerimiz için ikinci harcımızı yapıyorum. Peynirli olan için. Bir kalıba yakın peynir aldım. İçerisine bir tutam maydanoz alıyorum. Börekler için hazırlamış olduğumuz her iki harcımız da hazır. Şimdi harçlarımızı yan tarafa alarak hamurumuzu açmaya başlayalım. Dinlendirmiş olduğum hamurumu tezgahıma aldım. Bütün bezelerimizi bu şekilde yapalım. Evet, bütün bezelerimi şimdi dinlendirmeye alıyorum.
Şimdi dinlendirmiş olduğumuz bezelerimizi masaya alarak açmaya başlıyorum. Şimdi merdane kullanacağım. Şimdi böreklerimizin iç harcını dolduralım. Bir tane de peynirli börek yapalım. Şimdi hazırlamış olduğum börekleri kızartıyorum. Yağın kızgın olması lazım. Böreklerimizi istediğimiz gibi kızarttık. Yiyenlere afiyet olsun.